Sevgili Hamdi abimiz vefat haberini alınca tabii çok üzüldüm. Hamdi abi Deniz'in kardeşi olmasından ziyade insan olarak çok vefalı, çok sıra dışı bir insandı gerçekten. Benim hayatımda ki anlamlı insanlardan biriydi diyebilirim. Kendisiyle Gezi'den hemen sonra tanışmıştık bir vesileyle, bir gecede. Tabii daha sonra bazı durumu ve mağduriyetlerimi kendisi duyduğu için birkaç kere kendisiyle gidip görüştük ve ne kadar samimi ve içten olduğunu o sırada daha çok anladım. Benim en kötü günlerimde Hamdi Bey, Hamdi abi diyeyim ben kendisine, Hamdi abi diyordum zaten. Benim en kötü günümde bana dokunan ve yakın olan insanlardan biriydi. Aslında yakınlığın kan bağıyla olmadığını anlatan insanlardan biriydi bize. Oğlumun hastalığında olsun, o en kötü günlerimde olsun. Kızım üniversiteyi ilk kazandığında kendisi, ilk üniversiteyi kazandığında aradı beni. Aydıncığım dedi, gözün aydın olsun dedi. Evet dedim, sağ ol Hamdi abi. Biz dedi vakıf kurduk, yalnız dedi vakıfın daha bir bütçesi yok, burs verecek şeyimiz yok dedi. Yalnız birikmiş bir paramız var dedi. Bunu ilk burs olarak senin kızına vermek istiyoruz dedi. İlk şey olarak dedi. Bunu kabul edersen memnun olurum dedi. Ve ben inan o anda telefonda öyle bir duygulandım, öyle bir duygulandım ki yani gözyaşlarımı tutamadım o sırada. Kendisine o çağrısından sonra. Tabii çocuğumu gönderdim, gidip bir zarfın içine koymuş, almış. Daha sonra kendisiyle birkaç kere daha gittim, evinde görüşme fırsatı oldu. Hastalıktan sonra birkaç kere görüştüm kendisiyle. Kendisi iyi bir insandı, çok vefalı bir insandı. Yani o yılların biriktirdiği şeyleri doya doya yaşayan ve insanlara dokunan gerçek bir sosyal demokrat, sosyalist bir insandı. Kendisine rahmet diliyorum. Acısı taze, yeri doldurulamayacak bir insandı diyebilirim.